Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün yalnızlaşan insanı konuşacağız. Günümüz dünyasında modernleşme ile beraber insan değişik haller içine düşmüş, giderek asosyal hale gelmiştir. Bu asosyal hale gelme elbette ki zamanın getirdiği, medyaların getirdiği, insan ilişkilerinin getirdiği bir sonuç olarak gözüküyor. Fakat burada biz nasıl hamleler geliştirmemiz gerektiği konusuna eğileceğiz. E madem ki yalnızlıkla bir hemhal olmamız var, yalnızlığın içine bir düşme durumu var. Bu durumda kişi ikili bir hareket tarzıyla buradan çıkabilir. Bu hem kişinin sosyal olması hem asosyal olmasıdır. Nasıl yani? Biz ee, hem kabuğumuzu, yumurtanın kabuğunu çıtlatacağız, dışarı çıkmaya çalışacağız. Hem de e, asosyal halimizi de koruyacağız. Bunun da insana getirmiş olduğu rahatlıklar var. Aynı zamanda sosyal olmaya da çalışacağız. Çünkü konf-, bu alışmış olduğumuz yalnızlık alanı, konfor alanı da bir çeşit ölüm demek. Konforun çocuğu ölü doğar diye malum bir söz var. Bundan dolayı bizim her halükarda e, hayat harekettir sloganıyla e, kabuğumuzu çıtlatıp çıkmak zorundayız. <clears throat> İnsan e, zor bir duruma düşmüştür günümüz insanı. E, kendi mekanlarına, kendi dairesine, kendi yalnızlığına çekilmiş ve burada bir rahat alanı oluşturmuştur. Şimdi buradan da çıkmak zorundadır. Çünkü aksi durum gördüğümüz üzere olumsuz sonuçlanmaktadır. Ayrıca insanın doğasını çok iyi anlamamız gerekmektedir. İnsan bu Şempanzeler İmparatorluğu adlı belgeseli de dikkatle incelediğimizde veyahut sosyal bilimsel araştırmalara baktığımızda Sosyolojik bir canlıdır. Şimdi bu canlı olan biz kendi doğamıza e, aykırı hareket etmemiz yanlış olur. Bizi mutsuz kılar. Aynı zamanda biz e, kendimizi de oluşturmak ve yaratmak, kendimizi e, yalnızlığımız üzerinden yaratmak zorunda olan insanlarız. Yani burada ikili yapımız devreye net olarak ortaya çıkıyor. Bundan dolayı biz işte kendi kişilik gelişimimizi e, arttırmak, kendi kişiliğimizi geliştirmek, bakış açılarımızı zenginleştirmek zorundayız. Bu kitap okuyarak olabilir, bu gezerek olabilir, bu sosyallikle olabilir, bu yalnız kalarak da olabilir. Schopenhauer'in dediği gibi eğer diyor bir kahvede tek başına oturan bir insan gördüyseniz o değerli bir insandır. Niye? Herkes herkesle beraberken o kişi tek başınadır ve iç dünyası bir zenginleşmeye uğramıştır demek istiyor. Peki iç dünyası zenginleşen insan bizce dışarı açılmalı, diğer insanlara bu iç dünyasındaki zenginliği aktarmalıdır. Bildiğimiz gibi insan e, sosyal bir canlı da olduğuna göre bu dengeyi olabildiğince korumaya çalışmalıdır. İç dünyamızdaki zenginlikleri insanların faydalanmasına açmak fevkalade güzel bir şeydir. İç dünyamızda ne gibi güzellikler olabilir? Bu sanatın ışığıyla da olabilir, bu gönül olgunluğuyla da olabilir, bu okumanın tesiriyle de olabilir. Burada dışa açılabilmek için e, pozitif bir felsefeye, pozitif bir dünyaya bakış açısına da ihtiyaç duymaktayız. Yani kötümser bir kişilik, e, reaktif bir kişilik tabii ki daha fazla içine kapanacaktır. E, bunları göz önüne aldığımızda kafamızdaki e, dünyayı iyi kurduğumuzda net olarak karşımıza diğer insanlara açılmak gelir. E, yani kafamızın içindeki yapı taşlarına, o kafamızın içindeki kolyeye dikkat kesilmeliyiz. <clears throat> Elbet ki e, rahatımızı da düşüneceğiz. Bu ne anlama gelir? Kendin değerli olacaksın ve karşında değerli insanlarla, kendi ruhsal benzerlerinle temas kuracaksın. İletişim e, bir kavrayış kuvveti, bir anlayış kuvveti gerektirir. <clears throat> Bunun için de gönül olgunluğu, muhabbet, sevgi gibi unsurlara erişmemiş kişiler <clears throat> kıs, e, hata yaparlar. Kıskançlık krizlerine örneğin girebilir. İnsanın hata yapabilen bir varlık olduğunu anladığımızda, insanların eksiltili varlıklar olduğunu anladığımızda, e, bu o insanın kusurlarını da olabildiğince hoş görmeye başlarız. Yani şunu demek istiyorum. Elbet ki biz birçok iletişime gireceğiz ve birçok zaman pişman olacağız. Buna rağmen harekettir işte güçlü bir kişilik, güçlü bir felsefe, dünyaya bakış açısı güçlü olmak demek, işte bütün bunlara rağmen gönül eri olabilmek demektir. Aksi durumda kötümser, kendi köşene çekilmiş, kendi çukurunda debelenen bir canlı olursun. Bu da insan, insana yakışmaz, güçlü olmaya yakışmaz. Gerçek güç insanın içinden doğar. Bu yönde hareket de bizi daha mutlu kılar. İnsanlığı daha mutlu kılar. Ayrıca bu insanı dikkatle incelediğimizde bir derin bağlantısallığı görüyoruz. Bu derinleşen bağlantısallık da bize durmayı, düşünmeyi, farkındalığı, bir tepeden uzak bir görüşlülükle bakmayı gerektiriyor. Yani ne demek istiyorum? Demek istediğim şu ki hayatın acılarına, iletişimlerin zorluklarına rağmen biz bir gönül olgunluğuyla hareket edersek çok daha renkli bir yaşantıya sahip oluruz. Çok daha e, içeriği zengin, ruhsal açıdan içeriği zengin iletişimlere erişmiş oluruz. Bu da bizi daha nitelikli ve daha kaliteli bir yaşama sürükler. İyi akşamlar diliyorum ve yaşamınızın sanatla ve sevinçle dolmasını diliyorum.